Muğla'da yaşayan ve Küresel Sumud Filosu'na katılan Anadolu'dan Gazze'ye Platformu Başkan Yardımcısı Ayçin Kantoğlu'nun annesi Gülser Özesen'le Platform Hukuk Sorumlusu Ayşegül Mungan, Muğla Valisi İdris Akbıyık'ı ziyaret etti. Vali Akbıyık, Gazze'ye insani yardım ulaştırmak ve ambargoyu kırmak için Akdeniz'e açılan elliden fazla teknenin yer aldığı Sumud Filosu'na katılan Ayçin Kantoğlu'nu telefonla arayarak kutladı. Vali Akbıyık, Kantoğlu ve filo gönüllülerine başarı dileklerini iletti.
E, aktivistlerin hepsini kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Gerçekten orada bunu en güzel siz ifade ediyorsunuz. İnsanlık ayaklar altında maalesef. Tarihin en büyük soykırımı uygulanıyor. Çoluk, çocuk, kadın. Ee, inşallah sizin bu gayretiniz, Sumud gemisi e, sonuca ulaşacaktır diye umuyorum. Biz de buradan Muğla olarak tüm kalbimizle sizlerle beraberiz, sizleri takip ediyoruz.